Bir dakika, bu buna bu, ya bu, ya sevgilim buna girmek istemiyorum.
Vallahi samimi fikrim bu.
Bu gişe meselesi, gişe korkunç.
Yok be Okan, gişe değil yalnızca.
Sevgilim şunun için.
Filmleri değerlendirme, filmlerle ilişki kurma meselesi.
Ama değerlendi. Ama bir şey söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. Diyor ki Cem Yılmaz sineması.
<laughs> Neden diyor bunu?
Ne güzel ama bu genç yaşta, değil mi?
E güzel.
Yani çok güzel bunu, yani şimdi şeyse son dün gece işte sen bugün geleceksin dedim ki filme gidemedim bari ayıp olmasın. Ee, ne yapayım seyredeyim falan. O şeyi çok sevdim. Üç hipster şişman.
<laughs> Çocuklar.
Saka üç hipster şişman. Ee, ve çok iyiler yani. Diye anlatıyorlar. Ve sonra başka başka şişmanlar da seyrettim. Yani bu sakın böyle bir ayrımcılık olmasın ama ortak özellikleri şişman ve sakallı olmaları bu yeni film eleştirmenlerin.
<laughs>
Eskiden bir Atilla Dorsay vardı.
E, bu sene moda ama şişman ve sakallı.
Evet. Evet.
<laughs> Bu sene moda diye ben de yani.
Her sene kendini moda yapacağım değil mi? Evet, evet.
Tabii canım. <laughs> Ben de o çocukları takip ediyorum.
Ne oldu? Bir dakika, bu neydi?
Ne diyorlar?
Bir dakika dur, pardon. Biraz filmden çıkabilir miyim?
Estağfurullah aşkına.
Bu neydi ya?
Bu dönem değil mi? Ama
<laughs>
bir dakika bir dakika.
Ya bir Can Yaman'a yatırım yaptın. Yaptın, yaptın.
A- Okan'cığım.
Oradan yürüyebilir miyim diye baktın.
Okan.
<laughs>
Hatırlıyorsun doksanları. Çocuklar siz doksanları hatırlıyorsunuz.
doksanlar. <laughs>
doksanlarda biz en seksi erkeklerdik.
Evet.
Bak gülüyorlar şu an. Ve o zamanlar Can Yaman daha libido bile değildi yani.
<laughs> Hiçbir şey değil.
Başka birinin libidosuydu.
<laughs> Ya bu ne? Bunda bir şey var mı hocam?
Ya Okan yapma Allah aşkına, bunu yapmak çok kolay. Üç ayda yaparım ben bunu.
Hakikaten mi?
Yani, vallahi orada bir şey yok.
<laughs> Bu ne ya?
Bir şey yok ki orada. Yani ben şuradan... E...
Peki şurada Ozan'ı harcaman?
<laughs> Ama o başka bir stile yönelmişti.
Evet. O da bambaşka.
O başka bir stile yöneldi.
Evet.
Çok o dansçı olduğu için onun bir, yani fazla, benim çok ödem var. Tanırsın o ödemi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hangisi?
Bu çok, bu çok güzel. Gel, gel.
Ay.
Bu ne ayol?
Yaşlılık, ilk yaşlılığım.
Hayır.
Hayır, o ilk yakın gözlüğüm.
<laughs> Cannes Film Festivali'ni hedeflediğim günler.
İlk... Ya yok be Okan, o şey işte gözüm görmüyor. Bari yakışıklı olayım.
E niye numara yapıyorsun?
Gözlük.
Var mı? Var yakın, yakın gözüm var.
Başladı, başladı. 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 Var işte o.
Maşallah sana, ne güzel.
Yakın gözlüğüm o.
Bu çok tatlı. Hadi son fotoğrafı da göstereyim.
Ulan çok komik. Ha, tamam, bu tamam.
Anam.
Buna razıyım.
Çok iyi bu, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya çocukların, Okan'cığım bazen çocukların annesine benzemesi çok iyi bir şey oluyor.
Maşallah, maşallah.
Biliyor, sen bunu biliyorsun.
<laughs> Ha.
Ben hep sahnede şaka yapıyorum çocuklar bu konuyla ilgili.
Ha.
Hani espri şu. Hani çocuğun e, kendi sen gözlemlediğin zaman mükemmel olmadığını düşündüğün şeylerini anasındandır ya falan. <laughs> Yani öyle şeyler vardır espri. Ne yazık ki işte çocuğu tek başımıza yapamıyoruz. Mecbur bir e, destek alıyoruz. Onun için iste, tam istediğimiz gibi olmuyor diye bir espri vardır. Ama bu yanıyla daha bugün gene telefonla konuştum.
Kimle?
Oğlanla tatildeler, sömestr tatili. Bizim gibi işçi değil ki onlar.
Aa, tabii. Tabii tatile gidiyorlar. Evet, aynen, evet.
You know. Yani e, çok memnunum. Çok yakışıklı bir çocuk. Benim gibi değil. Fiziği çok iyi.
Harikulade, harikulade görünüyor. Allah bağışlasın, Allah hepimizinkini bağışlasın.
Ama sen o o sportif görünüme kavuşmak istiyorsan yardımcı olabilirim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ne olacak abi? İki ay o.
Yapma ya. Ben Can Yaman'dan ders alacaktım ama askere gitti çocuk.
<laughs> Can Yaman hazır dersini almışken.
Evet, evet dersini alıyor.
<laughs>
<laughs> Peki.
Bir dakika, burada bir e, pozitif ayrımcılık yapılmasın. Biz çirkinleri hani biz yıllarca karizmatiyiz falan diye götürdük. Evet. Ben de o, sen de olumlu bir şey söyledin tahmin ediyorum. Ben e, yakışıklı çocuklarla ilgili, güzel kızlarla ilgili çok yani bu şeyi artık kalksın. Bu çocuk yakışıklı, güzel, kasları var. Çok üstüne gidiliyor, yapmasınlar.
Hı, hı, hı.
Ben <laughs> hayır, yolda nasıl olsa yetişiriz diye söylüyorum ya.